Hollanda'nın parlamento başkenti Lahey'de Çalışma ve Sosyal İşler Bakanı, Başbakan Yardımcısı Lodewijk Asscher'ın inisiyatifiyle dinler arası diyalog toplantısı gerçekleşti.
Aralarında Yahudi, Hristiyan, Müslüman, Budist ve diğer din temsilcilerinin de bulunduğu toplantının kapanış bölümünde konuşan Başbakan Mark Rutte, böylesine anlamlı bir toplantının yapılmasından dolayı memnuniyetini dile getirdi. Herkesin Hollanda'da birbirleriyle diyalog içerisinde olması gerektiğini dile getiren Rutte, sorumluluk herkese düşüyor. Özgürlük bizim olmazsa olmazlarımızdan. Kimsenin özgürlüğü sınırlanmamalı. Özgürlüğü korumak herkese düşüyor şeklinde konuştu. Basına kapalı gerçekleştirilen ve 7 saat süren toplantıyı değerlendiren antropolog İbrahim Yerden, farklı dini örgütlere mensup kişiler ülkedeki yaşadıkları olumsuzlukları anlattılar ifadelerini kullandı.
Tartışmalar oldu. Önce küçük gruplar arasında, daha sonra plener, herkesin bir arada olabileceği bir tartışma ortamı oluştu. Yani bundan sonraki süreçte yaşanan olaylara kaygısız kalınamayacağı, yani kişi olarak, kurum olarak herkesin sorumluluğunun olduğu vurgulandı.
Programa katılan Devletle Müslümanlar Arası İletişim Organı Başkanı Raşit Balsa, Yahudi, Hristiyan, Müslüman ve hümanist kesimin devletin üst düzey yetkililerinin de olduğu bir ortamda bir araya gelmelerinin önemli olduğunu aktardı.
Amacı aslında Hollanda toplumunda gerilimler var, kutuplaşmalar var. Bu gittikçe derinleşiyor, sorun haline dönüşüyor. Bu işlerden sorumlu Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı bu kesimleri bir araya getirdi. Birbirleriyle daha yakın tanışmasını, bu problemi nasıl daha iyi çözebiliriz, bu soruyu merkeze alaraktan somutlaştırmaya çalışılındı yani.
Programa Utrecht Üniversitesi'nden katılan yüksek lisans öğrencisi Kübra Korkmazsa, programda gençlerin ve bütün toplumun beraberce yaşamı ideali içinde yaşayabilmesi üzerinde durulduğunu söyledi.
En büyük beklentileri dinler arasındaki çatışmaların azalması ve gençlerin ve bütün toplumun daha iyi bir şekilde beraber yaşayabilmesiydi.